Onu yılanların odasına koyun, bakalım Tanrın seni kurtaracak mı?
Karanlık ve soğuk bir hapishanedeydim.
Herkes beni sadece Allah'a inandığım için nefret ediyordu. Her gün benimle dalga geçiyorlardı. Bana şöyle diyorlardı.
Neden Tanrın seni kurtarmıyor?
Birdenbire gardiyan öfkeyle geldi.
Bakalım şimdi Tanrın seni kurtaracak mı?
Beni zincirledi ve zehirli yılanlar ve ölümcül farelerle dolu karanlık bir odaya attı. Bana şöyle dedi.
Buradan hiç kimse sağ çıkmadı.
Kapıyı sertçe kapattı ve mahkumların kahkahalarını duydum.
Tanrın seni kurtaramayacak.
Korkmuştum ama ellerimi kaldırıp dua ettim. Ya Rab, bana yardım et, sana güveniyorum.
Ve aniden şok edici bir şey oldu ama beğeni bırak ve şeytanın yorum yazmanı engellemesine izin verme. Yorumlarda Allah'tan af diliyorum.
Oda sessizliğe büründü ve önümde bir melek belirdi. Ellerini çırptı. Yılanlar ve fareler donup kaldı. Bütün geceyi Allah'a şükrederek geçirdim. Sabah olduğunda kapı açıldı. Gardiyanı korkmuş halde gördüm. Dizlerinin üstüne çöktü ve bağırdı.
Korkuyorum, korkuyorum.
Bana alay eden mahkumlar ise ölü bulundu. Ona baktım ve dedim ki, işte bu Allah'ın gücüyle alay etmenizin sebebidir.